Aşağıda verilen lambanın görünümü dik koni biçimdeki başlığı sabit bir noktadan aşağı ve yukarı hareket ederek değiştirebilmektedir. Bu lamba küp şeklinde bir masa üzerinde şekil birdeki gibi konumlandığında lambanın başlığı masa yüzeyine paralel ve masa yüzeyine olan uzaklığı kırktır. Buradaki kırktan bahsediyor. Yüksekliği kırk. İkinci konuma getirdiğinde ise yükseklik seksene çıkmış. Lamba başlığının taban çapı yüksekliğine eşit olduğuna göre, burası önemli bakın, tabanın çapı yüksekliğine eşit olduğuna göre yarıçap nedir? Ben şuradaki karalamalarımı siliyorum. Bakın iki durumu da aynı anda görmek için ben birinci durumdaki durumu şuradaki lambayı bu ikinci durumdaki şekle çiziyorum. Ben bu şekilde çizdiğimde o zaman şuradan çizersek buranın yerden yüksekliği kaçtı? kırk. Tamamı kaçtı? seksen. O zaman buradaki yükseklik kaç olacak? kırk. Bu yükseklik neye eşit? Buradaki konimizin, hızlıca çizmeye çalışacağım. Buradaki konimizin bir adet yüksekliği. O zaman her biri ne olur? yirmi yirmi olur. Aracımızı alalım, şuradan göstereyim. Demek ki buradaki yüksekliğimiz kaçmış? yirmi santimetre. Eğer burası yirmi santimetre ise şurada yaptığı açıklamaya geri dönüyorum. Diyor ki taban çapı yüksekliğine eşit. O zaman tabanımızın çapı olan burası da kaç olacakmış? yirmi. Çap yani büyük R yirmi ise o zaman yarıçap kaç olacak? on olacak. Cevabımız D şıkkı. Aşağıda dik koni biçimde iki eş şapka verilmiştir. Bu şapkaların taban çevresi yüz yirmi santimetre olduğuna göre yükseklikleri nedir? Taban çevresi nasıl buluyorduk? iki çarpı pi çarpı R'den. iki çarpı üç çarpı R, yarıçapı bilmiyoruz, yüz yirmiye eşitmiş. İşlem yaparsak altı R eşittir yüz yirmi, altıya bölersek R eşittir yirmi yapar. R burada yirmi, o zaman şuralarda da nedir? yirmiye eşittir. Siz buradan çizgileri bakın. Şurada diğer renge geçeyim. Şuradaki kısma yirmi yirmi kırk derseniz o zaman şunun şuradan şuraya olan kısmı yani yüksekliği de kırk olur. Cevap kırk, C şıkkı. Aşağıda verilen koni biçimindeki cismin A noktasından harekete geçen karınca koni yüzeyi boyunca hareket ederek tekrar A noktasına gelmektedir. A B on iki santimetre ve A T otuz altı santimetre olduğuna göre bu karınca en az kaç santimetre yürümüştür? İlk olarak A B on iki ise o zaman ben şurayı çizersem yarıçapımız kaç olur? altmışar santimetre. Buradaki yanal uzunluğumuz otuz altı santimetre. Şimdi buradaki konimizin açılımını yaparsak şöyle yana alıyorum. Açılımını şu şekilde yapıyorum. Tam düz çizmeye çalışalım. Şöyle çizdik. Şimdi burası neydi? A noktası. Şimdi burası ne? Bak burası şuradan açtığım için tekrar burası da A noktasının kenarına gelecek. B noktası da şurada ortada bir yerde. Onun tam yerini bilmiyoruz. Tam açık halini yaptık. A noktasından A noktasına olan en kısa mesafe nedir o zaman? Şuradan çizeceğim mesafe A'dan tekrar A'ya gelecek.
Verilen bilgileri buraya yazalım. Ne demişti bana buraya? Yanal uzunluğumuza otuz altı demişti. Ben buradaki kırmızı yeri bilmiyorum. Fakat ne biliyorum? Yarı çapla yanal uzunluğun arasındaki bir ilişki vardı, onu biliyorum. Şimdi buradaki aradaki açı nasıl bulunuyordu? Açı bölü üç yüz altmış bu yarı çapla yanaldaki uzunluğun oranına eşitti. altı bölü otuz altı. Buradan sadeleştirme yaparsak ya da üç yüz altmışta ne yapmış? on ile çarpmış, üç yüz altmış yapmış. O zaman ben de on ile çarpabilirim. Ya da hiç bu işleme girmeden çapraz çarpabilirsin. altı ile otuz altı sadeleştir. bir bölü altıdır. Buradan çarparsan altı x eşittir üç yüz altmış. üç yüz altmışı altıya böl, x eşittir altmış çıkar. Demek ki buradaki aradaki açımız neymiş? altmış dereceymiş. İkizkenar üçgen var. otuz altı otuz altı kenarlarımız ve aradaki açı altmış ise ne olacak o zaman? Taban açıları eşit olacak. yüz yirmi ikiye böl altmış, altmış. Ne çıktı? altmış, altmış, altmış. Eş kenar üçgen çıktı. O zaman bu kenarlarım otuz altı ise bu kenarda otuz altı olacak. Bu kenarda zaten ne demiştik? Karıncanın gidebileceği en uzun mesafe demiştik. Cevap otuz altı, C şıkkı diyoruz. Aşağıda verilen koni biçimindeki cismin A noktasından harekete geçen karınca koni yüzeyi boyunca hareket ederek tekrar A noktasına gelmiştir. Yani şöyle gitmiş olabilir, şöyle gitmiş olabilir, şöyle gitmiş olabilir. Nasıl gittiğini bilmiyoruz. A B on dört santimetre ve A T yirmi sekiz santimetre olduğuna göre bu karınca en az kaç santimetre yürümüştür? Bakın verilen değerleri yazalım. Buradaki A T yirmi sekiz, A B yarıçap, A B çapımız, o zaman yarıçapımız kaçtır? yediye yedidir. Hemen burada konimin açılımını tekrar yapıyorum. Şu an konimiz kapalı halde. Ben şu koniyi böyle açarsam şurada bir yay uzunluğumuz oluyordu. Değil mi? Bu yay uzunluğu neye eşit oluyordu? Çemberin çevresine eşit oluyordu. Ben bunu açtığımda şuradaki A noktası buraya dersek, buraya A noktası dersek, açtığımda şurası da ne olacak? Arkadan katlayınca bu demek ki burası da A noktası. B de şuralarda bir yerde, o çok bizi ilgilendirmiyor. Şimdi verilen değerleri yazdığımızda bize ne demişti? Yanal uzunluğu şuralar yirmi sekiz. Burada A'dan tekrar A'ya gelecek en kısa mesafe nedir? Şöyle çizdiğim şu mesafedir. O zaman ben bunu bulmak için üçgenden yararlanarak hesap yapacağım. Üçgenden hesap yapmak için ilk olarak şuradaki açıyı hesaplayacağız. Bu açıyı nasıl bulacağım? Bu da buradaki yarıçapla buradaki ayrıt uzunluğumuz arasındaki orandan bulunuyordu. X bölü üç yüz altmış yani açı bölü üç yüz altmış yedi bölü yarıçap bölü ayrıta eşittir. yedi bölü yirmi sekiz. Sadeleştir. X bölü üç yüz altmış eşittir bir bölü dört. Çapraz çarparsak dört x eşittir bir kere üç yüz altmış. üç yüz altmış dörte böl doksan. Bu tepe noktamız kaçmış? Açımız doksan dereceymiş. Burası doksan derece ise o zaman nedir bu? Bir dik üçgendir. Ben şu kenara x dersem o zaman burada ne yapabilirim? Pisagor yapabilirim. X kare eşittir yirmi sekizin karesi artı yirmi sekizin karesi. Burada bir pratik vardı hatırlayın. İkizkenar üçgende burası A, burası A, burası doksan ise burası A kök iki yapıyordu. İsterseniz hesaplayabilirsiniz ama buradan ne çıkacak? A eşittir yirmi sekiz kök iki çıkacak. Cevap o zaman ne olacak? yirmi sekiz kök iki B şıkkı diyoruz.
Ayrıtı on iki santimetre olan küpün içine bir dik koni aşağıdaki gibi tabanı ve tepe noktası küpün yüzeyine değecek biçimde yerleştirilmiştir. Buna göre bu küpün içine yerleştirilen dik koninin açılımı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bakın neymiş? Buradaki genişlik on iki, buradaki yükseklik on iki. O zaman küpün de yüksekliği on iki olacak. Ve buradaki çap bak tam kenara değmiyor. Ne olacak? on ikiden küçük olacak. on ikiden büyük olamaz. Hemen şıklara geliyorum. Şöyle şekilleri şöyle göstereyim size bakın. Ben bu şekli kapattığımda buradaki yarıçap şuraya denk gelecek. Hatırlarsanız yüksekliği nasıl buluyorduk? Burada Pisagor yapıyorduk. Ben yerlerine yazarsam bak burası beş dedik. Şurası dik. beş, on üç var. O zaman bu kenar ne olur? beş, on iki, on üç üçgeninden on iki yapar. Yükseklik on iki mi? Evet. Bu kenar beş. Yani beş, beş yazarsam beş, beş daha on. Buradaki on ikiden küçük mü? Evet. Her iki de şartı da sağladım. Evet. Cevabımız A şıkkıymış. Bir de B'ye bakalım. Mesela buraya dokuz dedik. Yükseklik ne olur? Yine üç, dört, beş üçgenin özelliğinden dokuz, on beş, on iki üçgeniydi. Yükseklik şartı sağlıyor. Fakat neyi sağlamıyor? Ben buraya dokuz, buraya dokuz dersem dokuz, dokuz, on sekiz buradaki on iki şartını sağlamıyor. Onun için dokuz alamıyoruz. Ben yine buraya eski beşimi yazayım. Kafanız karışmasın. Buraya beş, beş sığıyor A şıkkı. Ne dedik? dokuz buradan kuralı bozdu. Aynı şekilde sekiz, sekiz de o zaman ne yapar? on altı. Bu da kuralı bozdu. Burada altı, altı tam on iki sığabilir. Fakat burada şöyle bir sıkıntımız var. Bak şöyle çizdiğinde altı, on iki yaparsa burası altı kök iki gibi bir değer çıkıyor. Bu da on ikiden az oluyor. Zaten şöyle de düşünebilirsin bak. Hiç işlem yapmadan bunun yanal ayrıtı on iki ise yüksekliği on iki olamaz. on ikiden küçük olacak. O zaman da burası tam tepeye değmez. O da buradan dolayı elenmiş oldu. Zaten cevabı A şıkkı olarak bulmuştuk. Aşağıda bir dik koninin açılımı verilmiştir. Bu dik koni bir küpün içerisinde aşağıdaki gibi tabanı ve tepe noktası küpün yüzeyine değecek biçimde yerleştirilmiş. Buna göre küpün toplam yüzey alanı altı tane eş yüzey vardı. Hemen ilk olarak küpün yüzeyindeki ayrıtı ne olabilir onu bulalım. Bakın şuradaki yüz yirmi derece bize ipucu verecek. Biz bunun koninin açılımındaki şu yan tarafa A uzunluk dersek çünkü buradan bir oranımız vardı. Buradaki taban yarıçapı olan R ile yani R bölü A açı bölü üç yüz altmıştı. Bu oranı kurarsak yarıçapımız iki, iki bölü A eşittir yüz yirmi bölü üç yüz altmış yapar. Sadeleştirirsek bir bölü üç, yani iki bölü A eşittir bir bölü üç, yani üç katı. Buradan A eşittir altı yapar. Gelelim buraya, koninin şurasında ne dedik? altı. Buradaki taban yarıçapımız kaçtı? Zaten iki olarak vermişti. Şurada farklı renkle göstereyim. O zaman benim şu tepeden bu aşağıya indiğim cismin yüksekliği, yani koninin yüksekliği bana küpün bir ayrıtını verecek. Orada Pisagor yapacağız. Küpün yüksekliğine şöyle x diyelim. Hipotenüsün karesi yani altının karesi eşittir x kare artı ikinin karesi. altının karesi otuz altı eşittir x kare artı dört. dördü bu tarafa al. Eksi olarak geçer. otuz iki eşittir x kare. Bunu da kök içine al. X eşittir kök otuz iki yapar. Tamam, küpümüzün bir ayrıtını bulduk. Artık sadece alan hesaplayacağız. otuz altı değil. Ne demiştik? otuz iki.
Burası kök otuz iki ise alanı nasıl bulacağız? Önce bir tanesini bulabilirsiniz. Buradan altı adet var. altı tane kök otuz iki çarpı kök otuz ikidir. Çarparsak o kök otuz iki kök otuz iki kök sembolleri gider. altı çarpı otuz iki kalır. Çarpalım. otuz çarpı altı. altı kere iki on iki elde bir. altı kere üç on sekiz on dokuz yüz doksan iki. Cevabımız yüz doksan iki çıkıyor. D şıkkı doğru cevap. Daire biçimindeki bir kartonun aşağıdaki alanları bir bölü iki on alacak şekilde iki parça ayrılmış. Bu parçalar kenara çakışacak biçimde kıvrılarak iki farklı koni elde edilmiştir. Buna göre bu dik konilerin yükseklikleri oranı nedir? Bakın şuradaki yükseklikleri bulabilmek için, yani oranlayabilmek için ne gerekiyor? Şu yandaki kenarlar ve şuradaki yarıçaplar lazım. Biz buradan sonra Pisagor yapıp oranlama yapacağız. Oraya gelmek için önce parça parça diğer iki değişkeni bulalım. İlk olarak şuraya geldiğimizde bakın. Eğer bunların oranı bir bölü iki ise ben buna bir santimetre kare dersem bunun alanı iki santimetre kare olacak. Biz bunların paylaşımını açılara göre yaptığımıza göre o zaman şuradaki açının değeri buradaki açının yarısı olacak. Bu üç yüz altmışı bu şekilde ayırırsanız buraya iki yüz kırk derece düşer, buraya yüz yirmi derece düşer. İkinci olarak bakın şuradaki ikisi de büyük dairenin yarıçaplarıdır. O zaman biz bu koniyi kıvırdığımızda bunun yanal ayrıtı şuraları A oluyor. Bakın ilk değişkenimizi bulduk. Yanal ayrıtları eşitmiş. O zaman ikinci olarak yarıçaplara geleceğiz. Şimdi ben bunun yarıçapına x, bunun yarıçapına y dersem birazdan bu x, y'leri sileceğim. Sadece oran için kullanıyorum. Bunların yarıçapları bize neyi veriyordu? Çevrelerini veriyordu. Ben yukarıdaki şekilde bu küçük tarafı kıvırırsam ne olur? Birincinin, yani şu küçük olanın çevresi olur. İkinciyi kıvırırsam şu kırmızıyla gösterdiğim yerde büyük olanın çevresi olur. Peki bu çevrelerin oranı ne? Küçük de çevreye mesela ne diyelim? K dersem burada ne olacak? Büyük de çevre iki K olacak. Hemen bu şekilde bir oran kuralım. Mesela büyükte iki K eşittir. Şuradan şekil çevre hesaplayın. Yarıçapa Y demiştik. iki çarpı pi çarpı Y olacaktır. İkinci de K eşittir küçükte ne olacak? iki çarpı pi çarpı X olacak değil mi? Siz bunları oranlarsanız ters yazdık. Küçüğü yukarı yazalım. Şöyle tekrar yazayım. K eşittir iki çarpı pi çarpı X. Aşağı iki K eşittir. Şunu karıştırmayın. iki gibi oldu. Ne dedik? K burası da iki K eşittir iki çarpı pi çarpı Y. X ve Y bizim yarıçaplarımız. Şimdi buradan sadeleştirme yaparsak bakın hepsi gidiyor. P'ler gitti mi? Evet. ikiler gitti mi? Evet. K'lar gitti mi? Evet. Burada ne kaldı? bir. Yani X bölü Y değerimiz bir bölü iki çıktı. Buradan yarıçapların oranı da bir bölü iki olduğunu bulduk. Şu alt tarafta yaptığım bütün her şeyi siliyorum. Bunları da yazıyorum. Burada yarıçap R ise o zaman burada yarıçapım iki R olacak. Tamam, artık buradan yukarıdan aşağıya yüksekliklerimi çizebilirim.
Şöyle çizdik. Şöyle çizdik. Bakın burada yükseklikleri bulacağız ama bakın A ve iki R iki farklı değişken. Bunların karelerini al, kök içine al falan çok karışacağından A ile R arasındaki ilişkiye bakacağım şimdi de. Hemen birinci küçük olanına geliyorum. Küçük olan da şuradaki açıya kaç derece demiştik? yüz yirmi derece. Buradakine kaç derece demiştik açıkken? iki yüz kırk derece. Bu A ile R arasında açılar ve oransal bir bağlantı vardı. Mesela birinci olan küçük olan için açı bölü yarıçap bölü yanal ayrıt açı bölü üç yüz altmış, yani yüz yirmi bölü üç yüz altmış. Buradan sadeleştirirsek R bölü A eşittir bir bölü üç, yani üç katı olacakmış. Ben burada buraya R dersem buradaki A'ya üç R diyebilirim. Tamam. İkincisi için büyük olan için aynı işlemi yapıyorum. Yine bu sefer iki R bölü A diyeceğim. iki R bölü A eşittir iki yüz kırk bölü üç yüz altmış. Çapraz çarpar. Önce sadeleştirelim. iki R bölü A eşittir. Sadeleştir yüz yirmi ile iki bölü üç yapar. Çarparsak iki A eşittir altı R, sadeleştir. A eşittir üç R. Bakın burada da ne oldu? Yine A üç R çıktı. Demek ki son halde neymiş? Burası. Yarıçapı birinci de yani. Yarıçapı iki R, yanal ayrıtı üç R. İkinci de R'ye üç R'ymiş. Tamam, bütün şartları sağladık mı? Evet, yapacağımız tek şey bundan sonra Pisagor yapmak. Hemen kendime iki tane, evet alamadık, dik üçgen çizeceğim. Bu birinci şeklimizin dik üçgeni. Bu da ikinci şeklimizin dik üçgeni. Burada verilen değerlerimiz nelerdi? Burası iki R, burası üç R, burası R, burası üç R. Buraya x diyelim, buraya y diyelim yüksekliklerimize. Sonra x bölü y yapacağız. Pisagor yaparsak büyük olanda üç R'nin karesi eşittir iki R'nin karesi. Şöyle parantez alalım karışmasın. Artı y kare mi? Evet, üç R'nin karesi dokuz R kare, iki R'nin karesi dört R kare artı y kare. dört R kareye karşıya at. beş R kare eşittir y kare yapar. Kök içine al. Y eşittir kök içinde beş R kare. R kare çıkıyor ama şimdi dursun. Fazla işlem yapmaya gerek yok. Alanımızı daraltmayalım. İkincide yaparsak üç R'nin karesi eşittir R'nin karesi artı x kare. Buradan R kareyi karşıya at. dokuz R kare eksi, bu dokuz R karedir. Bu R kareydi zaten. Çıkarırsak sekiz R kare yapar x karemiz. Yine kök içine alırsak bu sefer x eşittir kök içinde sekiz R kare yapar. Son işlemimiz oran yapacaktık. Yüksekleri yani x bölü y yapacaktık. X bölü y eşittir. X'i ne bulduk? Kök sekiz R kare. Y'yi ne bulduk? beş kök içinde R kare bulduk. İşlem yaparsak sadeleştirme yapacağız. Aynı kök içine yazabiliriz. sekiz bölü beş R kare. Buradan R kare gider. Kök içinde sekiz bölü beş cevabımız olur. C şıkkı doğru cevap.
Daire biçimindeki bir karton aşağıdaki gibi alanları bir bölü üç olacak şekilde iki parçaya ayrılmış. Bu parçalar kenarları çakışacak biçimde kıvrılarak iki farklı koni elde edilecektir diyor. Buna göre bu dik konilerin yüksekliklerinin oranı nedir? İlk olarak alanları bir bölü üç ise o zaman ben bu bütün alanın bir tanesini buraya verirsem üç tanesini buna veririm değil mi? Biz bu bölüşmeyi neye göre yapıyorduk? Açılara göre. Birinin açısı diğerinin üç katı olacaksa ve toplamları üç yüz altmış olacaksa bu durum sadece doksana iki yüz yetmiş sağlar. Burada açılarımız doksana iki yüz yetmiş ise o zaman bunların çevrelerinin oranı da yine bakın buraya K dersem çevre uzunluğuna, bunun çevresi ne olacak? üç K olacak. Biz bunları katladığımızda bu küçük olan nereyi veriyordu? Buranın tabanın çevresini, bu üç K'da buranın taban çevresini veriyordu. O zaman taban çevreleri birbirinin üç katıysa o zaman yarı çapları ne olacak? Birbirinin üç katı olacak. Ben bu karalamalarımı siliyorum. Bu mevzuyu anladınız. Şu iki yüz yetmişimizi tekrar yazalım. Şurası kırmızıyla değil maviyle yazayım. iki yüz yetmiş demiştik. Ne bulduk? Dedik ki taban çevreleri birbirinin üç katıysa o zaman yarı çapları da birbirinin üç katı. Ben buna R dersem bu ne olacak? üç R olacak. Bu arada yükseklik bulmak için ben burada hipotenüs Pisagor yapacağım. Ondan dolayı yarıçap ve yanal ayrıt bulacağım. Şimdi yanal ayrıtlarımıza geldiğimizde şu yukarıda bu kenara ben A dersem büyüğün yarıçapıdır bu. Diğer dairede, daire parçasında burası A'dır. Ben şekillere inersem o zaman buralarda A mıymış? Evet. Değer olarak her ikisinin parçalarını bulduk. Benim aradığım yer neresiydi? Şuradaki yüksekliğin şuradaki yüksekliği oranı ya da tam tersi. Hangisi olabilir diyor. İki farklı ihtimal. Büyük bölü küçük ya da küçük bölü büyük yapabilirsin. Hiç fark etmez. İkisinden biri çıkacak. Şimdi burada yapabilmek için çok farklı değişkenlerim olacak. Ben şimdi tutup şurada yüksekliklerime de siyah yazayım, X ve Y dersem burada oran yapamazsın. Çünkü üç tane farklı değişken var. Ondan dolayı burada A ile üç R arasında bir ilişki bulacağım. Onu da açı buradaki yanal ayrıt ve yarıçap arasındaki orandan bulacağız. Bunu açıya göre yapıyoruz. Şuradaki açımıza ne demiştik biz? doksan derece. Açılmadan önce. Buraya ne demiştik? iki yüz yetmiş. Hemen alıyoruz şuraya. Oran şöyleydi. Küçük olan da, küçük diyelim. R bölü A eşittir. Açı bölü üç yüz altmıştı. doksan bölü üç yüz altmış. Sadeleştir. R bölü A eşittir. bir bölü dört yapar. Yani A ne olacakmış? R'nin dört katı. Buradaki A'ya dört R yazıyorum. Aynı şekilde büyük olan da aynı oranı yaparsak, büyük olan B diyelim. Yine R bölü A değil, bu sefer üç R var. üç R bölü A eşittir. Büyükte açımız kaç? iki yüz yetmiş bölü üç yüz altmış. Sadeleştirirsek üç R bölü A eşittir. yüz yirmiye böl, doksana böl, üç bölü dört. Buradan çapraz çarpabilirsin. dört kere üç, on iki R eşittir üç A. Sadeleştir üç ile dört R eşittir üç yapma. A yapacak. Buradan da A dört R çıktı mı? Evet. Bakın bütün şartlarımızı sağlamış olduk. Buraya da dört R dedik. Burada artık Pisagor yaparak yükseklikleri bulacağız. Sonra da bunları oranlayacağız. Kendime iki tane Dik üçgen çiziyorum. Bunlar üzerinde işlem yapacağım. Bulduğumuz değerleri hemen yazalım. Ne demiştik? Burada buraya x demiştik. Burası üç R ise buraya dört R çıkmıştı. Aynı şekilde buraya R demiştik. Burası dört R. Buraya da y demiştik. X'i ve y'yi Pisagor yaparak bulacağız. Sonra da birbirine oranlayacağız. Birincide Pisagor yaparsak dört R'nin karesi eşittir üç R'nin karesi eksi artı x kare. dört R'nin karesi on altı R karedir. Eşittir dokuz R kare artı x kare. dokuz R kareyi karşıya at, çıkarırsak on altıdan dokuz çıktı. yedi R kare eşittir x kare yapar. Bana x lazım. Kök için alıyorum. X eşittir. R dışarı çıkar. R kök yedidir. Aynı işlemi burada yapıyorum. Yine dört R'nin karesi yani hipotenüsün karesi eşittir R kare artı y kare. R kareyi buraya al. Burası ne yapar? on altı R kare eşittir. Şimdi almayalım. Evet bulduk. Şimdi karşıya alalım. Çıkarırsak on beş R kare kalır. Eşittir y kare. Yine kök için alırsak R dışarı çıkar. Y eşittir R kök on beş yapar. Oran soruyordu. Ya x bölü y ya y bölü x yapacağız. Hiç fark etmez. X bölü y'yi deneyelim. X'imiz R kök yedi bölü R kök on beş. R'ler gitti, ne kaldı? Kök içinde yedi bölü on beş. Var mı? Evet, D şıkkında bulduk. Çıkmazsaydı tam tersi on beş bölü yedi de olabilir diyecektik. Zaten D şıkkında bulmuş olduk.